Kısa vadeliyi nasıl baktığımızı göstereyim mi? Çok basit bir yöntemimiz var.
Lütfen.
Tahvil bonoyu açtınız, varlık sınıfını buraya basıyorsunuz. Alt varlık sınıfından kısa vadeliyi seçiyorsunuz ve bu kadar. Kısa vadeli olanları burada görebilirsiniz. Nitekim bunların riski de düşük. Bir riskli, iki riskli.
Tabii tabii bunların hiç riski yok yani. Bunların riski yok. Bu risk değil yani.
Bir tanesini açıp bakalım. İstediğin herhangi birini seçelim.
İlkini aç. Hepsi aynı. Bunlar zaten hepsi aynıdır.
İlkini açalım.
Bunlarda çok aşırı büyük fark olmaz yani.
Yakın, yakın, yakın. Evet.
Bunlar ne öldürür ne süründürür. Öyle diyeyim, ne güldürür. Öyle öyle. Paranı eritmez.
Yani şu an güldürüyor aslında. Yani çünkü
Vatandaş gülüyor da gülünecek durum değil yani. Niye değil? Vatandaş enflasyonun haberi olmadığı için seviniyor şimdi ama sevinecek rakam değil. Bu paranın erimesini engelliyor sadece. O da bir de.
daha ne olsun? En önemli şey.
Ha işte doğru. <laughs> Evet tamam peki.
Ya şimdi
Paran aynı kaldı diye seviniyorsun abi işte yazık yani. Hani ne kadar zordayız aslında.
başka ne yapacak? Başka yapabileceğin şey harcamak. Harcama da yapmaması lazım değil mi yani?
Tabii harcamayacaksın.
O zaman sen sevmezsin zaten.
Tabii olmaz. Yok sevmem. Harcayan da sevmem, harcama da sevmem.
Şimdi bu fonu tabii bu arada ilginç bir şey, onu da söyleyeyim. Son 90 günde 4 günde eksi getiri görmüş bu fon. Yani eksisi de çok öyle eksi değildir.
Çok düşük eksi canım bunu.
Eksi 0,01 falan gibi bir şeydir ama
Tabii. Bu fonlarda para kaybı olmaz uzun vadede. Orta vadede kısa hiçbir.
hiç.
Bunlar banka faizine endekslidir. Faiz hassasiyeti olanlara uygun değildir. Bunun faiz hassasiyeti uygun olanların kira sertifikası fonları vardır.
Ona